Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Philips Marathon Ultimate X B seksen bir doksan beş adlı elektrikli süpürgeyi inceleyeceğiz. Süpürgemizin kutusu bu şekilde. İçinden şu şekilde tabii ki başlığımız, bir tane sert zemin başlığı, bir tane burada gösterdiği fırça, bir tane küçük başlık, bir tane de aralık temizleme aparatı çıkıyor. Ee, bunda turbo başlık yok. Onu söyleyelim. Evinde evcil hayvanı olanlar için turbo başlık biliyorsunuz önemli bir şey. Ee, bu modelde kutudan çıkmıyor. Ayrıca satın almanız gerek. Şu şekilde kutusunu da gösterelim. Süpürge şu an fişe takılı. Süpürge dokuz watt gücünde. Oldukça ergonomik bir kullanımı var. Şu şekilde görüntüsü falan da gayet hoş. Ve süpürgenin diğer modellerden farkı, şunu şuradan çıkaralım. Gördüğünüz gibi koldan kumanda özelliği var. En kolay özelliği, en güzel özelliği bu. Ve tabii ki süpürge başında ledlerimiz var. Şöyle çalıştıralım. Devirini kısalım biraz. Gördüğünüz gibi bu ledler siz süpürürken görmediğiniz tozları görmenizi sağlıyor. Çok büyük kolaylık yani. Burada kumandadan şöyle netleyelim. Ayarını yükseltip şu an en üst seviyede. Sesim inşallah geliyordur. Şu an hareketsiz kaldığımız için durdu. Devrini biraz düşürelim. Yani halıdayken iki, üç, şuradan göstereyim. Yani oldukça yeterli oluyor. Yoksa halıda kullanması biraz zorlaşıyor. Onu söyleyeyim. Ee, ve bu süpürgede sensör var. Siz hareketsiz bıraktığınız zaman otomatik olarak kendisi duruyor. Hemen şöyle göstereyim. Süpürgeyi bu şekilde bıraktınız. Yaklaşık beş saniye sonra kendi otomatik olarak kapanıyor. Ve tekrar elinize aldığınızda, ben hiçbir tuşa basmadım, kendi çalışmaya başlıyor.
Evet ve şu anda da e, Philips'in bir kampanyası var. üç yüz elli T L'ye kadar Migros çeki kazanabiliyorsunuz. Bu süpürgelerden aldığınız zaman. Tabii ki tarihi geçmediyse onu da yine bir araştırın. Onun dışında süpürge her şeyle güzel. Çekişi falan gayet iyi. Burada halı için ve parke için. Evet, şimdi emiş gücünü test edelim. Hazne boştu, gördünüz zaten. Yani halımız zaten temiz ama bir deneyelim. Şu an en üstte. En üstteyken ses seviyesi de bu şekilde. Biraz fazla ve halıda kullanması oldukça zor oluyor. Yani üçüncü seviye falan halı için ideal. Tek elle de kullanabilirsiniz. Ledler sayesinde de gözünüzle göremediğiniz tozları kolaylıkla görüp süpürebilirsiniz. Ve halıda zorlanırsanız eğer şurada tırnakları var. İki tarafta. Bunları yukarı kaldırdığınız zaman çok daha rahat gidiyor. Açalım. Şu an biraz daha zorlanacağım. Evet. Böyle halıya daha çok yapışıyor. Bunları açtığınız zamansa tek elle bile kolay bir şekilde süpürebiliyorsunuz. Şimdi hazneye gösterelim. Yaklaşalım şuraya. Evet, şuradaki tuştan haznemizi açtık. Gördüğünüz gibi çok bir yeri süpürmedim. O halde topladığı toz bu şekilde. Yani süpürge oldukça güzel. Biz yaklaşık bir haftadır kullanıyoruz. Oldukça memnunuz. Kutudan çıkan aparatlar da bunlar. Sert zemin başlığı ve burada küçük başlıklar.
Ve ürün birinci seviyedeyken sizin de duyduğunuz gibi oldukça sessiz çalışıyor. Örneğin akşamları, hatta bu ledler sayesinde ışık kapalıyken bile temizlik yapabilirsiniz. Şu an en düşükte duyduğunuz gibi sesi rahatsız etmiyor asla. İkinci seviye, üç, dört ve en son seviye. En son seviyede evet biraz sesli diyebiliriz. Ve o zaman halıda kullanması da bayağı bir zor oluyor. Yani üçüncü seviyede falan daha rahat. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Yine bir sorunuz olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.